Abi. Allah yakalayamaz biz burada.
Muah.
Abi.
Değdim. Çınar ebe Çınar. Ben ebe değilim Ceylin.
E kim ebe?
Söyleyeceğim.
Evet. Lan.
Vaa.
Elimi tutar mısın? Yapma. Efe.
Ben ebeyim ben. Ebe.
Don don. Ebe.
Efe. Başka bir oyun istiyor mu? Yoksa devam edelim. Devam mı?
Şey oynayalım, saklambaç.
Bundan sonra saklambaç çalış, tamam mı?
Saklambaç ama acıttı.
Önce bunu bir 5 dakika oynama öyle, tamam mı?
Hadi abi ben oynayayım.
Tamam oyna. Oynamak isteyen katılsın bize, buyurun. Vah.
Niye ben ikinci katta atlamadım ki? Dur! Dur Arda! Yukarı çık. Yukarı çık.
Ben ebeyim. Barış alacak mı?
Oh, ilk defa yapabildim. Ay, ay. Ebe olan yıkılsın. Elektrik çarpsam.
Ah.
Yukarıdaydım.
Oynayacaksanız katılabilirsiniz abla. Tamam tamam. Duymadım, pardon.
Ay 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 ay. İneceğim. Evet. 200 dolar.
Ebe.
Ya, don Arda dondu.
O ne? Bakayım Çınar.
Ha? Gücü.
Boş ver bunu. Bu sana uygun değil.
Efe'ye bakacağım.
Ha.
Çocuklar gelin. İçeri girelim içeri. Hayır. Ben çeviriyorum. Ben. Arda bu. Arda.
Ebe. Değdim. Sana mola. Bana devam.
Atladı.
Bulmaca! Lan geç hadi. Lan tüküreyim ağzına. Bırak bana gel.
Ebe. İyi misin? Pardon. Pardon. İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Bir şeyin var mı?
Şeyim yok. Sadece top.
Ebeledim. Değdi.
Ben de benim. Sandıkları bulmaca. Ben de benim. Efendim.
Hadi.
Arda al sana.
Ben ebe değilim. Ya.
Ebeyim.
Ayağın yerde be.
Hayır.
Tamam ben ebeyim.
Arda abi ebe.
Kim devam etmek istiyor oyuna?
Ben. Yok ben değil ben istiyorum.
Ne istiyorsun?
Ben saklambaç.
Sen ne istiyorsun?
Ya dur ya. Şuna sıkıştırıyorum.
Sen ne istiyorsun?
Ya ben çıkabilirsem söyleyeceğim de.
Devam edelim mi?
Ya etmeyelim ya. Sıkıştım.
Tamam oynayacağız. Tamam evet oynayacağız. Ebe.